Bu slaytımızda da elektronlarla uyarmanın bazı püf noktaları var. Onlara değinelim. İlk olarak eğer bir atomu bir elektronla uyardıysak ve bu elektronun enerjisi yeterli ise birden fazla atomu da aynı anda uyarması mümkündür. Yani örneğin burada temel halde bulunan bir elektrona biz diyelim ki 10.20'nin 4 katı enerjiye sahip, yani 40.80 elektron voltluk bir elektron göndermiş olalım. Şu anda buradaki gördüğümüz sadece bir tane hidrojen atomu bu. Tabii ortamda bu hidrojen atomundan çok fazla olabilir. Örneğin floresan lambayı düşünebiliriz. Tabii orada kullanılan gaz hidrojen gazı değil, farklı gazlar ama temel mantalitesi aklımızda kalması için bu örneği verdik. Buradan gönderilen elektron bu atoma çarparak bu atomun elektronunu 10.2'ye uyarabilir. Daha sonra kalan enerjisiyle yoluna devam ederken, çünkü bu elektron enerjisinin birazını aktardı ama yoluna devam ediyor. Biraz önce de söylemiştik. O elektron önüne çıkan başka bir hidrojen atomunu da n eşittir 1'den n eşittir 2'ye çıkarabilir. Ve bu şekilde yoluna devam ederken örneğin bu 4 tane farklı hidrojen atomunun elektronunu n eşittir 1'den n eşittir 2'ye çıkarabilir. Şimdi ikinci önemli özelliğimize bakalım. Burada çarpışma sonucu bir üst enerji seviyesine çıkmış atomu başka bir elektron uyaramaz deniliyor. Buna da dikkat edelim. Örneğin bizim buradan gönderdiğimiz elektron bu elektrona çarparak onu n eşittir 2 seviyesine uyarmış olsun. Artık elektronumuz burada. Şimdi bu elektron 10 üzeri eksi 8 saniye gibi çok kısa bir sürede aşağıya inmeden hemen buna başka bir elektron çarparak onu buradan başka bir yörüngeye çıkarabilir mi? Hayır, böyle bir şey olamaz. Uyarılmış atomu uyarılmış haldeyken başka bir elektronun tekrar uyarması gibi bir şey söz konusu değildir. Biz burada daima hep temel haldeki elektronları uyardığımızı düşüneceğiz. Bir uyarılma varsa kesinlikle temel haldeki elektronun daha üst yörüngelere çıkması şeklinde olmuştur. Üçüncü önemli noktamıza bakalım. İyonlaşma enerjisinden daha büyük enerjide elektronlar atomdan elektron kopararak atomun iyonlaşmasını sağlayabilir. Bunu biraz önce de ifade etmiştik. Örneğin buradaki elektronumuz temel halde bulunurken onu atomdan koparmak istiyorsak, yani bu seviyeye çıkarmak istiyorsak, o zaman ona vermemiz gereken enerji en az iyonlaşma enerjisi kadar enerjidir. Görüldüğü gibi bakın bu değer 13,6'ya karşılık geliyor. 13,6'lık bir enerji verildiğinde n eşittir 1 yörüngesinde de bu elektronun enerjisi eksi 13,6 idi. Bu enerji verildiğinde bu enerjiyi sıfırlayacağı için elektron iyonlaşma sınırına çıkmış ve atomdan kopma aşamasına gelmiştir. Eğer daha yüksek enerjide 13,60 değil de örneğin 14.00 elektron voltluk bir şey enerji aktarırsak bu durumda elektron kalan enerjisiyle de, yani 0.4'lük farklı da atomdan kopacaktır. Burada son olarak bahsetmek istediğimiz bir noktada şu. Tekrar burayı temizleyerek O noktaya değinelim. Şimdi buradaki elektronumuz diyelim ki gönderilen 13 elektron voltluk bir elektronla bombardımana tutulmuş olsun. Bu değeri rastgele bir şekilde verdik. Şimdi 13 elektron voltluk elektron buradaki elektrona çarptığında ne gibi durumlarla karşılaşabiliriz? İlk olarak 13 elektron volta baktığımızda bunun n eşittir 4 seviyesinden daha fazla fakat n eşittir 5 seviyesinden daha az bir enerji olduğunu görüyoruz. O zaman bu gelip de çarpan elektron buradaki atomun elektronunu en fazla görüldüğü gibi n eşittir 4 seviyesine çıkarabilir. N eşittir 5 seviyesine enerjisi yetmediği için çıkaramaz. Geri kalan enerjiyle de yani 13 eksi 12.75 0.25'lik elektron voltla da bu elektron yoluna devam eder. Peki buradaki durum sadece böyle midir? Yani bu 13 elektron voltla çarpan elektron bu elektronu enerjisinin yettiği en tepe noktaya mı çıkarabilir daima? Hayır, böyle olmayabilir. Örneğin şöyle de bir şey olabilir. 13.00 elektron voltla gelen elektron buradaki elektronu çarparak onu enerjisi yettiği için n eşittir 3 seviyesine de çıkarabilir. Yani 4'e çıkarma şartı yok. O zaman n eşittir 3'e çıkardığında harcadığı enerji 12.09 olduğu için aradaki fark kadar, yani 0.81 kadarlık enerjiyle kendi yoluna devam eder diyebiliriz. Peki başka bir durum ne var? 13.00 elektron voltluk elektron çarpıp bu elektronu temel halden n eşittir 2'ye de uyarabilir. Tabi bu durumda da 13.00 eksi 10.20 aradaki fark kadar enerjiyle kendisi tekrar yoluna devam edecektir. Bu gibi noktalarda konumuzun önemli noktaları. Şimdi konumuzla ilgili 1991 ÖYS'de çıkmış bir sorumuz var. Sezyum atomunun ilk 3 uyarılma enerji düzeyi 1.38 elektron volt, 2.30 elektron volt ve 3.87 elektron volt değerindedir. Bu elementin buharının bulunduğu bir ortama 3 elektron volt kinetik enerjili elektronlar gönderiliyor. Ortamdan ayrılan elektronların kinetik enerjileri 1, 2, 3, 4, 5 değerlerinden hangilerini alabilir, hangileri olabilir denilmiş. İlk olarak soruda grafik verilmediği için bu grafiği kendimiz çizelim. Burası n eşittir 1 seviyesiydi. Bize burada ilk 3 uyarılma düzeylerini vermiş. Bunları hemen çizelim. N eşittir 2, n eşittir 3 ve n eşittir 4 şeklinde numaraları yazdıktan sonra birinci uyarılmış enerji düzeyinin bu nokta olduğunu söylemiştik. Buraya 0 dediğimizde o değer 1.38. İkinci uyarılmış enerji düzeyi 2.30.
Ve üçüncüsü ise 3.87 olarak veriliyor. Şimdi böyle bir ortamda temel halde bulunan elektronu dışarıdan gönderdiğimiz elektronlarla, ki bu dışarıdan gönderilen elektronların enerjisi soruda bize 3 elektron volt olarak verilmiş. Acaba bu ona çarptığında, bu atomla etkileşime girdiğinde bir miktar enerjisini buradaki elektrona aktaracak. Aktardıktan sonra geriye bu elektrona ne kadar kinetik enerji kalır? Bakın dikkat edelim soruya. Ortamdan ayrılan elektronların kinetik enerjisi ne olabilir diyor. Dolayısıyla bize hep burada yeşille gösterdiğimiz elektronun enerjisi soruluyor. Şimdi bu 3 elektron voltla geldi. Bu gönderdiğimiz ortamda bulunan hidrojen atomlarıyla etkileşime girmek istiyor. Fakat atomların içerisinde çok büyük boşluk olduğu için bunu Rutherford atom modelinde de anlatmıştık. Gönderdiğimiz artı yükler bile ince altın plakaların arasından çok büyük bir kısmı hiçbir etkileşime girmeden geçmişti. Eksi yüklerin de bu şekilde atomların bulunduğu, uyarılmak istenilen atomların bulunduğu yere gönderildiğinde illa uyarılması, yani atomu uyarması beklenemez. Çünkü çok çok küçük olduğu için hem atom hem de gönderdiğimiz elektronlar hiçbir atoma değmeden o atomun içindeki çok büyük boşluklardan geçerek sistemi terk etmesi mümkündür. Dolayısıyla bu atom uyarmadığı için hiç enerji kaybetmemiş olacak ve enerjisi de 3 elektron volt olacaktır. Burası yine oldukça önemli bir nokta. Şimdi devam edelim. Diğer enerjilerle çıkabilir mi? Burada ihtimalleri konumuzun içinde konuşmuştuk. 3 elektron voltluk enerjiye sahip elektron, hemen enerji seviyelerine baktığımızda bu elektronu ikinci seviyeye ya da n eşittir 3. seviyeye çıkarabilir. Fakat n eşittir 4. seviyeye çıkaramaz. Çünkü oranın enerjisinden daha küçük enerjiye sahip. O zaman bu gönderdiğimiz elektron buradaki elektrona çarptığında, şimdi ihtimalleri konuşalım. Eğer n eşittir 2 seviyesine çıkardıysa ne kadar enerji harcamıştır? N eşittir 2 seviyesinin enerjisi 1.38 olduğu için elektronun enerjisinden 1.38'i çıkardığımızda geriye kalan enerji görüldüğü gibi 1.62 elektron volt olacak ve 1.62 elektron voltla da sistemi terk edecektir. Bakıyoruz, burada 1.62'lik bir değer verilmemiş. Peki şimdi dikkat edelim. Bu elektron üzerinde konuşmaya devam edelim. Bu elektron bu elektrona çarptı. Onu n eşittir 2 düzeyine uyardı. Oraya uyardığı için 1.38'i kaybetti ve geriye 1.62'si kaldığı için 1.62 ile yoluna devam ediyor.
Peki o 1.62 elektron voltluk enerjiyle yoluna devam ederken önüne bir sezyum atomu gelse o atomu da uyarabilir mi? Hemen enerji seviyelerine baktığımızda 1.62'nin ikinci bir sezyum atomunu uyarmak için yeterli olduğunu görüyoruz. Yani elektron ikinci bir sezyum atomu ile etkileşime geçerek 1.62 elektron voltluk enerjisi kalmıştı. İkincisini uyardığında 1.38 daha kaybedecek. Dolayısıyla 12'den 8 çıktı 4, 5'ten 3 çıktı 2, 0.24 elektron voltta hareketine devam edecektir. Takip ettiğimizde 0.24'ün de burada olmadığını görüyoruz. Zaten bunlar olabilirlikler. Biz olabilecek tüm ihtimalleri burada ifade etmiş olalım. Peki şimdi bu üçüncü bir sezyum atomuyla etkileşime girebilir mi? Artık kalan enerjisi çok azaldı, 0.24 ve sezyum atomunun ilk uyarılmış enerji düzeyinden bile az enerjiye sahip. Dolayısıyla üçüncü bir sezyum atomuyla etkileşime giremeyecektir. Şimdi ilk ihtimalimizi denedik. Bunda ulaştığımız bir sonuç olmadı. Hiç çarpışmama ihtimali vardı bir de. Ondan ulaştığımız bir sonuç var. Şimdi devam edelim. Bir de ikinci ihtimalimiz var burada. Burada gönderilen 3 elektron voltluk elektron bu elektrona çarparak onu eğer n eşittir 3'e uyardıysa bu durumda acaba ne olur? Bu durumda da n eşittir 3 düzeyinin enerjisi görüldüğü gibi 2.30. O zaman elektronumuzu biz 3 elektron voltluk elektronu gönderdik. Bu elektrona çarparak onu 2.30'a çıkardı. Geriye kalan enerji 0.70 elektron volt olacaktır. 0.70'de kendisi yoluna devam ederken o elektron da 3. yörüngeden 1. yörüngeye foton yayarak çıkacak. Bakın elektronumuzun ortamdan ayrılma kinetik enerjisi 0.70 elektron volt olabiliyor. Peki bu 0.70 ile yoluna devam ederken ikinci bir sezyum atomu önüne çıksa onu uyarabilir mi? Görüldüğü gibi 1.38'den yani birinci uyarılma enerji seviyesinden daha az enerjiye sahip olduğu için ikinci bir sezyum atomuyla etkileşime geçemeyecek ve dolayısıyla yoluna 0.70'de devam edecektir. Bize burada verilen 5 tane değerden sadece 2 tanesine ulaşabildiğimiz için sorumuzun cevabı 1 ve 5 yani B seçeneğidir.